Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Berat'tan intikam alacağız. Ver lan şunu.
Yapma. Kıpırdayamıyorum da. Üstüme gelmesin diye. Kafamı sık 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 sık. Yardım et. Pıs. Gel kuş. Allah. Oğlum. Tamam. Yemin ederim bir daha sana video çekerim. Arkadaşlar ben temizlemekle uğraşıyorum. Bir yandan bu beni ıslatıyor ya.
<laughs> Seni hem seni ıslatacağım hem de temizlik yapacağım. Bakalım yapabileceğim mi?
Hadi lan yapacağım.
<laughs> Bak yaparsın.
Lan siktir. Oğlum bak.
Diğer elimle yapacağım arkadaşlar. İyice karanlık oldu.
Yapıyorum arkadaşlar, idare edin.
Şunu ben biraz daha şey yapayım arkadaşlar. Karanlık oldu. Şöyle nasıl olur? Okey.
Tamam dur bak yeter yeter.
Okeylik, okeylik, okeylik.
Kapat kapat.
<laughs> Tam biraz daha. 5 kere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
50 değil 5 TL yapacağım.
5 TL. 5 TL ile 2 tane.
Damat yeter. Yeter.
Tamam, tamam yeter.
Yeter, beni bir çeksene.
Arkadaşlar <laughs> İntikamını aldık.
Arkadaşlar beni bir çek. Ver bir kamerayı bana ver. Ver. Arkadaşlar halimi görüyor musunuz? Halen daha ıslatmaya çalışıyor bak. Halimi görüyorsunuz. Arada kamera var, kamera var. Kameraya ıslatıyorum. Değil mi? Tamam dur Demet. Bokunu çıkarma dur. Demet. Arkadaşlar 5 dakikaya geliyoruz. Toparlanalım. Arkadaşlar tamamdır. Video bitti. Balkonun hali bu şekilde. Temizledik. Güzelce. Demet burada. Pezevenk.
Ekran.
Ekran.